seksen iki katına çıkardık. Bu ciddi anlamda kesintisiz, takıntısız bir kaldırış.
Al.
Gerçekten arkadaşları tebrik ediyorum.
Al kuş al. Al.
Başarılı bir operasyon gerçekleştirdik.
Uzat kuşu, cici yap, cici yap. Yavaş cici yap. Böyle parmağını uzat parmağını.
Bordro Mat ile tüm problemlerinizi şahmat edin. Bordro süreçlerinizi kolayca yönetin.
Cici yap cici. Böyle yap böyle gel de gel de yapma, elleme elleme elleme.
Bugün yeni havalimanının çok özel bir misafiri var.
Yeni havalimanı.
Cici yap cici.
Devam ediniz, Türkiye Cumhuriyeti beş. Efendim hoş geldiniz.
<laughs> Seni yiyecek kız yiyecek. Gel gel gel, nereye gidiyorsun gel.
Artık herkes havalimanının hedeflenen tarihte açılacağına emin.
Gel gel gel.
Fiziki yapılar artık açılışa hazır. Ancak şimdi her şeyin birbiriyle koordineli ve hatasız çalıştığını test etme zamanı.
Cici yap cici.
Operasyonel hazırlık ve havalimanı transferi, yani kısaca ORAT olarak adlandırılan süreç gelinen noktayı açıkça ortaya koyacak.
Al al al. Gel gel cici yap gel. Yapma, atma sakın ha.
Senaryomuz üç dalgadan oluşuyor. Bu dalgalardan ilki gidiş, ikincisi geliş, üçüncüsü gidiş dalgası olarak yapıldı.
Sürecin işleyişi çalışanlar için de ilginç bir tecrübe. İKA'nın yelekleriyle kuşanmış üç bin kişi havalimanına gelen ve giden yolcu rolünde.
Kız seni yiyecek yiyecek. Kız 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 yiyecek kız. Kız seni yiyecek kız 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 kız.
Toplam bagaj hacmi ise dokuz bin.
Saatte yaklaşık on bin on beş bin yolcu geçeceğini tahmin ediyoruz. Biz bir stres testi yapmaya çalışıyoruz.
Türk Hava Yolları'na ait A üç yüz otuz tipi geniş gövde bir uçakla yedi yüz otuz sekiz tipi iki adet uçak da bu denemede yer alıyor. İki yıldır süren bu eğitimin ilk aşaması başarıyla geçen aylarda tamamlanmıştı.
Gel. Elini elini böyle tut, elini böyle tut, elini, elini böyle tut, tut elini böyle. Tut elini.
Fakat bu son deneme hepsinden önemli.
Tut elini. Gel gel.
Toplam yüz beş farklı senaryonun sınandığı ORAT sürecinde temsili yolcular havalimanına girerek bagajlarını teslim ediyor, biniş kartlarıyla
Aç böyle avucunu. Böyle aç.